Buyurun. Afiyet olsun.
Bu beraberliğin bitmesi için elimden geleni yapacağım.
Oo, ne oldu da bu noktaya geldiniz Taner Bey? Şaşırttınız beni.
Olması gereken bu Ceren.
Hayır anladım da sıradan bir kız olduğunu bildiğiniz halde destekler gibi duruyordunuz. Yani birdenbire
Tek neden sadece sıradan olması değil.
sizi bu kadar keskin dönüşe zorlayan ne oldu merak ediyorum doğrusu.
Uzun uzun düşündüm. Kararımı verdim. Mehmet'e göre değil o kız. Hem, hem üstüne senin anlattıklarını enine boyuna düşününce...
Çok zeki ve sağduyulu biri olduğunuz konusunda yanılmamışım. Bu ilişkiye ancak siz engel olabilirsiniz.
Bu olaylar beni yordu. Ve sinirlerimi de bozdu açıkçası. Biraz dinlenmek istiyorum. Birlikte eğlenceli bir İtalya seyahatine ne dersin? Beni kırmayacaksın değil mi?
Ben tatilde kafamın rahat olmasını isterim. Eğer siz şu Hande meselesini hallederseniz gönül rahatlığıyla size eşlik ederim.
Ee, resim kursu nasıl geçti abla?
Biraz paslanmışım ama iyi geçti. Evde de çalışmam lazım. Kurstakiler benden bayağı ileride.
Yetişirsin abla. Kaç yıl ara verdin tabii. Ne güzel bir meşgale buldun kendine.
Çok haklısın. Resme başlamak çok iyi geldi. Şu eve tıkıldık kaldık. Aa, dönüşte de Nermin'e uğradım. Bayağı hastaydı. Kansızlığı da varmış kadıncağızın. Doktor kan yapıcı ilaçlar vermiş.
Çocukların durumu ile ilgili ne diyor? Ne konuştunuz?
Şaşkın o da. Daha yeni öğrenmiş. Ama çok yakışıyorlar birbirlerine değil mi? Gelinimiz pek güzel.
Sen de pek hoşsun yani abla. Daha ilk görüşte düğünü yaptın. Evlendirdin Mehmet'i.
İyi akşamlar.
Kızım nereye?
Düşmanıyım ya ben onun. Ben gelince masayı terk ediyor.
İştahı kaçtı tabii çocuğun.
Hoş geldiniz.
Selam.
Kızlar, ben geldim.
Hoş geldin canım.
Selam aşkım.
Hmm. Üf, içiniz geçmiş sizin ya. Ne öyle kız kuruları gibi televizyonun karşısında oturmuşsunuz? Neyse, getirdiklerime bakın da havanız değişsin biraz.
Ay ne getirdim bakayım?
Kız dur. O gün vermeyi unutmuşum. Bak.
Bu muhteşem bir tasarım.
Öyledir şekerim. Bak bunu Milano'daki bir tasarımcı arkadaşım hazırlamıştı. Sırf senin için taşıdım buraya kadar.
Ya anne baksana şuna ya.
Ay çok güzel oldu kızım.
Canım benim, çok teşekkür ederim.
Ay dur tamam, nefesimi kestin ayol. Aa, Kraliçella, seni de unutmadım. Bak.
<laughs>
Hı?
Ah, çok güzel ama dekoltesi biraz fazla.
Of. Of Fifi ya. Aç biraz kendini. Hoş kadınsın. Ben yokken iyice sermişsiniz ha. Ama merak etmeyin. Büdü döndü, hayatınız renklendi. Hadi bakalım, çıkıyoruz. Hazırlanın.
Nereye?
Gecelere akmaya. Hadi.
Ben hiçbir yere gelemem. Sabah erkenden dernek toplantım var.
Ben hemen hazırlanıp geliyorum.
Kız yavaş. Düşersin filan. Ay sana değil elbiseye acırım vallahi. Hı? Hı.
Anne bak hala düzelmedin. Gel bir doktora gidelim.
Gerek yok kızım. Bugün daha iyiyim. Oğlum, hadi yemeğin soğuyacak. Bugün Mürvet Hanım geldi.
Aa, neden gelmiş?
Zerrin Hanım'ın randevusu vardı. Gitmeyince meraklanıp aramış. Hastayım deyince de atladı geldi.
Ee, ne konuştunuz?
Sözde seni çok sevmiş. Ama kesin ağzımı aramak için geldi.
Of. Anne bu ne demek şimdi?
Kızım bak, bu insanları tanımıyorsun. Kendilerine denk olmayanı aralarına almak istemezler.
Anne biliyor musun? Bir tek sen böyle düşünüyorsun. Bana çok sıcak ve iyi davrandılar. Hem birbirine denk olmak sadece parayla ölçülen bir şey mi? Söyler misin bana?
Yavrum, ben senin iyiliğin için söylüyorum. Bu işin sonunda üzülmeni istemiyorum. Aranız bozulursa işinden de olursun.
Aramızın bozulması için hiçbir sebep yok. Mehmet beni seviyor, ben de onu seviyorum.
Ben, kardeşin olarak bu düzeyli ilişkiyi onaylıyorum. Artık Mehmet'in enişte kontenjanından dokunulmazlığı var.
Boş boş konuşma Hamdi.
Ya ne vuruyorsun ya? İyilik de yaramıyor ha. Eniştemiz dedik, bağrımıza bastık.
Oğlum, sus da yemeğini ye. Soğudu zaten.
Mehmet nerede? Kaç kez aradım. Telefonu da cevap vermiyor.
Duymamıştır. Radyodaki çocuklarla çıkacakmış bu akşam. Az önce aradı. Gürültülü bir yerdeydiler.
Şu kızla sizi tanıştırdı değil mi?
Evet, evin babası yine yoktu ama biz tanıştık.
Durum nedir abla? Ciddi mi bunlar?
Öyle gibi. Ama bir görsen Taner. Birbirlerinin gözlerinin içine bakıyorlar.
Baştan söyleyeyim. Bu konuda cesaretlendirmeye falan kalkmayın abla.
Akıllı uslu bir kız ama. Ne oldu ki?
Bak abla. Sen hep burnunun dikine gidersin. Uyarıyorum seni. Bu iş olmaz. Mehmet'le o kız evlilik falan düşünüyorsa olmaz o iş.
Üzülerek söylüyorum ama seninle aynı fikirdeyim.
Bravo. İlk kez aynı fikirdesiniz. O da çocuğunuzu mutsuz etmek için.
Abla, Taner de ben de onun iyiliği için konuşuyoruz.
Belli, belli, belli.
Bu arada mahkeme günü de yaklaşıyor Zerrin. Boşanma için ne istiyorsun, ne istemiyorsun konuş avukatınla.
Bunca sıkıntı varken kendimi düşünecek vakit bulamadım Taner. Tabii sen evden ve sorunlardan uzak gününü gün ettiğin için beni anlaman mümkün değil.
İstersen apartman dairesine taşın tek başına. Ben de evime dönerim hemen. İster misin?
Abla ya, şu Arjen sizin radyoda çalışıyordu değil mi?
Evet, ne oldu ki?
Sen nereden tanıyorsun onu?
Ya ne bileyim, sen kimsesi yok falan demiştin de. Öyle içime dert oldu ya.
Bak sen. Demek senin de bir kalbin varmış. Ben de bünyen sadece mideden ibaret. Yemeye içmeye çalışıyor zannediyordum. Meğersem duygulanabiliyormuşsun da.
Ayıp ettin abla ya. Taş taşımıyorum herhalde. Kocaman bir kalbim var benim. Ama hissedebilene tabii.
Of Hamdi bir uzatma ya.
Abla, Arjen'in kalacak yeri var mı?
Mehmet halletti o işi. Yazık çocuk apartmanın bodrumunda kalıyormuş.
Vay be, enişteme bak. Nasıl halletti?
Bir süre Oğuz'la beraber kalacaklar.
Ne? Oğuz'da mı kalacak?
Ay Hamdi ne oluyor sana? Neden bu kadar ilgileniyorsun ki sen Arjen'le?
Ya ne ilgileneceğim? Öyle üzüldüm işte ya. Ya kalacak yeri yoksa bize gelsin. Benim odamda kalır.
Hamdi var ya, her geçen gün beni şaşırtıyorsun. Tamam Mehmet'e söylerim. Biraz da bizde kalır.
Kolay gelsin.
Sağ olun Mehmet Bey.
Arjen'le zaten tanışmışsınız galiba. Bir süre bizim misafirimiz olacak, haberin olsun.
Tabii ne demek. Başımızın üstünde yeri var. Dün de bizde kalmıştı zaten. Ben ona bir yatak hazırlarım hemen.
O zaman hadi size iyi geceler.
İyi geceler. Oğuz, yavrum, bir dakika bakar mısın?
Arjen sen bahçede bekle istersen. Geliyorum şimdi.
Bana bak. Sen mi tembihledin Mehmet Bey'e?
Anne ne alakası var? Kendi istedi.
Allah'ım alt tarafı üç göz oda verdiler. Ona da bir Afrika'daki ağaçları almadığımız kaldı.
Abartma anne ya.
Bana bak, kimdir nedir bilmiyoruz. Fazla samimi olma bu oğlanla.
Öf anne ya.
Bak bunca yıldan sonra düştüğüm hallere bak. Apartman dairesine atacakmış beni. Babamın parasıyla kurdu bu işi. O sayede zengin oldu.
Aman Zerrin, babamın verdiği dediğim para üç kuruş bir şey. Sanki gören de bağ bahçe bağışladı sanır.
Hayır efendim. Babacığım vesile olmasaydı bugünlere gelebilir miydi Taner?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar yavrum.
Hoş geldin oğlum.
Hoş geldin. Mehmet yavrum baban aramış bulamamış seni. Az önce çıktı.
Yolda aradı tekrar. Yarın buluşacağız. Önemli şeyler konuşacakmışız.
Neymiş? Söylemedi mi?
Bilmem. Radyo ile ilgilidir herhalde.
Aa, unutuyordum. Londra'dan bir arkadaşımla konuştum. Gülfem'in durumu için. Çok iyi bir klinik tavsiye etti. Ben de düşündüm ki anne belki sen götürürsün Gülfem'i oraya. Ne dersin? Sana da değişiklik olur.
Bilmem ki. Olabilir aslında.
İyi düşünmüşsün oğlum. En iyi hekimler neredeyse oraya götürmek lazım. Yavrumun durumunda hiçbir ilerleme yok.
Gel anne.
Ne yapıyor benim güzel kızım?
Ne yapayım anne? Yarınki programa çalışıyorum.
Hande, sen benim göz bebeğimsin. Sofrada bana kırılmadın değil mi? Ben senin üzülmeni istemiyorum anneciğim.
Anne gene mi aynı konu?
Ülfet teyzen de uğradı gündüz. Ceren'le Mehmet arasında olanlardan bahsetti.
Anne Ceren'le Mehmet'in arasında hiçbir şey yok. Gene aynı hikayeleri anlatmıştır kesin. Ne olmuş bir söylesene.
Öpüşürken...
Kapıyı açmış Ülfet teyze de öpüşürken görmüş değil mi? Bu mu anne? Ceren'i bilmiyormuş gibi konuşma lütfen. Ceren kafasından bir şeyler uydurup durur sürekli. Şimdi de aynısını yapıyor. İşin kötüsü de tüm bunlara inanıyor.
Kızım, Ceren hırçındır tamam. Bir sürü huyu var ama çocuk gibidir. Siz kardeş gibisiniz. Hem Ülfet teyzenin iyiliklerini de unutma. Onun sayesinde buralara geldin.